Merhaba dostlar, ben Furkan. Bu saatte The Twins Hard Mod kanalizasyondan kaçacağız arkadaşlar. Bilirsiniz ki dün çatıdan kaçmıştık ve bir el fail olmuştuk. Bir bug yüzünden hiç ölmemişim aslında. Hatta öl- öldüm de birkaç defa ama yine de iyi yapmıştık ve bugün de The Twins'e kanalizasyondan kaçacağım arkadaşlar. Hard modda lafı daha az uzatmadan başlayalım. Dün zaten bayağı bir kanser oldum, onu söyleyeyim bu arada. Çünkü yani resmen o beni su hapishanesine attı oyun bayağı ama yine de oyun bu, ben buradan puan kıracağım aklıma gelmiyor. Ya aslında puan kıran da o hapishanede ama gene de bir üç yıldız bence hak ediyor. Yani dua etsin bir yıldız vermiyorum. Bu arada şuradan da şöyle bunu saymıyorum. Oradan yamukça atlanabiliyordu ya. Ben dünya öyle yaptım abi. İşte bug'lardan bir tanesi bu, havada nasıl öldüm ben şimdi. Çaprazca gidecektim. Bu oyundaki aşağı bug'ları sorgulamayın, tamam mı? Ki ben de sorgulamıyorum çünkü. Ben bunu yemek vallahi var ya ölüme boyluyorduk ha. Hissettim arkamda. Ya Granny sanki yakalayacaksın ha. Zıplıyorum, ne yapacaksın? Aşağı bu oda. Ya dede o giyme sakın bu ya. Çok iyi bir hamle yaptım bence. İkizler beni gördü mü? Görmüşler galiba, Granny'nin sesi geldi. Ufaktan şöyle bakar. Buradan Aa, çok iyi. Gençler rüyanızda o. Buna maske yok.
Abi maske nerede? Maskesiz bir çıplak insana benziyorum şu an. Dinamit elimde dursun bu oda. Ya oha ya. Ya kapıyı açtım. Bekçilik yapıyor sanki. Bekçi misin sen dede? Adam tuvaletini yapmaya gelmiş muhtemelen. Sakinim de neyse oğlum, bu gene geldik buraya. Elime bir kurbağa falan almayacağım. Vallahi ölürsek burada kalır, sonra ben bir daha buraya gelmeye uğraşamam. En azından J K burada kalsın. Hayır oğlum, ben bu hapishaneyi açtığım zaman ben neden tekrar kilitleniyor? Ben anahtarı bir de buraya atıyorum yani, düşün. Ha bu adam beni buraya atsa bile anahtarı alması zor. Ben böyle buradan böyle burun böyle adam vurup böyle anahtar alamaz mıyım yani? Yani mesela bu adam beni tekrar böyle tıkıyor mesela, düşün. Burada anahtar var mesela. Bu anahtarı alamasa mesela. Aha. Bu kadar yazıklar olsun var ya, hiç umursamadı, gördünüz değil mi? Bu istifa. Abi maskenin çıktığı lokasyon bir mutfaktı, bir de iki lokasyona baktık biz şu an.
Do you want to play hide and seek?
Abi orası kapalı ya. Oğlum maske yok lan. Çok iyi yakaladılar bu arada. Bir sürü maske aşağıda ya. Aga cidden beşinci dakikalar falan olmak. Gene hapishaneye atarsa çıldırırım bu arada, söyleyeyim. Hayır. Abi bu oyun yani videolarda bak, belki video ile alakalı bu olay. Anahtarı buraya atacağım diyeceğim, sonra fail olacağız. O zaman görüşeceğiz. Bir de bu arada bir şey yok. Bunu Extreme'ın uç bunu Extreme'den nasıl yapacak? Aa şifre varmış lan burada, bunun yeni. kırk bir kırk dörtmüş. Abi cidden var ya, kırk. Şifre neydi lan bu oda? kırk bir kırk dört. Şifrenizi de öğrendim he. Anahtarı buraya atacağım zaten, bu ses bu, bu ses duymuyor zaten. Duyuyor mu lan? Oğlum durma, devam et. kırk bir kırk dört şifreyi de öğrendik. Hadi seni yolcu edelim biz. Şanssızlığıma var ya.
Aşağı ölmeyeceğim diyeceğim de maske olmadan görüyorsunuz işte. Yanındaki kapı açıldı. Beni bir salın, şu maskeyi alayım. He, buradaymış. He, bittiniz siz şimdi. Gençler basın şu lazeri hemen. Bas bakayım delikanlı. Hoppa. <laughs> Granny bunun öldüğüne geliyor sadece işte. Ula oğlum sese de gelsene. Arkadaşını korusun hem. Ee, bir saniye bir şey diyeceğim lan. Ee, bu sıkıntı oldu biraz. Bir saniye. Benim can da doldurmam lazım biliyor musunuz bu arada? Granny benim için o lazeri patlatır mısın ya? Teşekkür ederim. Çok zahmet ettin diyeceğim de ne, aslında çok zahmet de değil. Bayağı iyi yaptın. Kanalizasyona kaçacağız unutmayın, bomba da lazım. Tamam, birinci bomba burada. Oğlum o, cidden elimde iyi ki bombayla durmuşum daha demin. Şimdi burada Red Potion var. Burada da bombi var. Hadi de cidden şaka mısın ya? Buna bir bu tarafa çağır. Devam et, devam et. Durma durma. Bu ses. Elması bulduk. Handful eksik. Bunlar burada mı bu arada? Oho, nerede bunlar? Sat, bunlar cidden satmış baya. Eyvah. Bak bak kalpler çıkartıyor. Slendrina'yı seviyor. Lan yürü ya. Ben I'm not real Slendrina. Abi.
Abi ben burada... Hayır dede sakın. Vallahi var ya, bu lazer değdi mi ikimiz de uçağız vallahi dede bak ya, hem ben hem de kendini yakarsın. Gerçi sen ölmüyorsun da neyse onu boş ver. Dede ne yapıyorsun? Bu, bu alanda gez, geziyor muydu ya bu? Unuttum şifreyi. Ha böyleymiş.
Abi. Düğme.
Buton var. Şu lazerle patlatak ya hepsini. Oğlum al şunu.
Alsın şunu. Biz.
Aha bug oldu.
Aman lütfen son. Son can kaldı.
Aa ben canımı fullleyeceğim bu arada. Riske atmak istemiyorum.
Tamam, nasıl alacağız?
Bunlar gelmedi lan sese.
Demek ki geçemiyor.
Kocaman ses yapıyorum ya şurada.
Geliyor geliyor. Demek ki ses gelmiyor.
Oğlum hiç gelmiyor la. Oğlum bunlar bug'a mı girdi?
Baka girdi belki. Çatı kaç yaptı. Çatı kaçı geçen yaptık. Oha.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
İki. <clears throat>
Allah'ım. Deliler lan bunlar.
Eyvah. Dön. Öldük.
Ölmedik ki, böyle bak yaptım he. Dede ne oluyor? Dede uçuyor oğlum.
Dede.
Kaos ölünce bir kafayı yiyor bu da he. Çok riskli işler yapıyor şu an.
Düğme.
Dede selamünaleyküm. <laughs> Bir artistlik yapalım dedim. Ya dede rüyanda ya. Sen dede şu an rüyadasın. Sakin ol. Abi bizim bomba bombalar şey yapmak lazım. Biz daha na oyalanıyoruz burada.
Eyvah. Şöyle bir şey yapak bence.
Bu odada bir şeyler oluyor. Aman tanrım, odada bir karakter gördüm.
Böyle bir şey çıkmadı.
Abi bomba lazım bize. Bombi. Bombi.
Yukarıda.
Aşağı için bombi lazım.
Yukarıda yukarıda.
Biz daha şeyi de kesmedik.
Kupla düşürdük yine. Hemen spawnla bir yine.
kırk bir kırk dört düşü falan bu oda.
kırk bir kırk dört.
Abi burada bayağı şey var ama ya.
bir kırk dört.
Ya oğlum bunun neyse en azından çok eşya değil.
Eyvah, ölersek canımızı.
Abi şimdi elması bulduk.
Video video durduracağım, tamam mı?
Bomba da burada.
Sen geç geleceğim, tamam mı?
Evet tamam. Abi ya of. O hapise geç geç tamam.
Ya buk. Ses.
Allah'tan bana değmedi var ya, değse Zortingen olmuştuk.
Buk. Buk nerede? Çabuk. Kaç kaç.
Patladı. Oy ne oluyor? Tamam elmas o da rengini gördüm.
Tam bir tane
Ee, buton atmıştım ben buraya ama bunu aldığım zaman herkes görecek. Uyanacak herkes. Ne oluyor lan?
ekran böyle. Şifre böyleymiş.
Tamam şifreyi. Şimdi elektriği keseceğim. Tornavida eksik. Tornavida e, bir de handwheel eksik. Buton da buton da şey yapmak lazım.
Bir tane eşya okumasını çıkıyor. Onda var ya belki yap.
Bunu atak daha kolay atılıyor.
Eşya okumasını çıkıyor.
Oğlum bir şey şu oyunda maske bence bayağı bir güçlü ama işte bunun yemek versiyonunda Spider-Man var, yani Slender'ın annesi var.
Aa, eyvah.
Bu bayağı bir iş sıkıntı yapıyor. Geçler.
Allah, iki, üç kişi gidiyor. Esin bence.
Bir lazer daha var. Onun kameradaki lazerlere yönlendim.
Esin kaysasın. Esin kaysasın.
Ben bunlar nerede hepsi?
Esin can gidiyor. Bakın gidecek mi?
Abi o anahtarı da almam lazım benim ekstradan.
Evet, nasıl alacağız ki maske?
Abi büs. Heh gidiyorlar teker teker.
Allah.
Bir saniye ben şöyle.
Bu, bu da
Boom. Hani devamı?
buk ve bop.
Oğlum siz nasıl ölmediniz lan?
Hey are you diyor. Hey are you.
Hey are you değil, where are you? Neredesin?
You ne yönü ne diyor böyle.
Oğlum buradan bir şey çıkmam lazım.
Ana o
Oğlum ne oluyor lan?
oyun birden şey oluyor.
Abi tak şu maskeyi hızlı.
Son anda abi.
Ben bant alacağım. Nerede bant?
Obo can gidiyor. Hatan. Alabiliriz. Lan.
Dur buna buna yönlendik de.
Alamayız ki.
Aşağı hiç risk. Dombili'ye az kalsın temas kuruyordum. Ben şu canımı fullleyeyim. Vallahi bir affedersiniz üfleseler öldüm.
Eyvah.
Allah razı olsun, şu loza patlatın. Vallahi hiç atlama deneyi falan yapmam. Ya ölüm sonra hiç iyi olmaz. Gençler gidin ama bu çok arkada ya. Bu Granny siz niye bu kadar ağırlıklarla gidiyorsunuz? Granny ölmeyecek ki. Ölmedi işte kadın.
Bu bu bu.
Ya Granny çekil oradan.
Aa, maske. Maske.
Maske atarsam alamam sonra. Gel bakayım Granny şu sese.
Gelmiyor.
Granny sen her sesi duyuyorsun. Neden bunu duymadın?
Kuf. Ses gelmiyor bu.
Ya kadın. Şu heykelin. Ha, cidden Granny her sesi duymuyormuş arkadaşlar, onu öğrendik. Granny şu şeylerin sesine gel artık.
Bak.
Heh.
Aman abi.
Aynı şey gibi hissediyorum. Granny hani böyle sprey sıkınca kör oluyor ya. Aynı onun gibi hissediyorum.
Oha. Demek ki de.
Abi o şey mavi şey ya.
Hemen.
Abi bu da çok azdı ya. Cidden X, bunun ekstrem'i aşırı imkansız herhalde.
Candı. Evet. Bize silah.
Nerede bunun ha şey bunun şeyini bulmadık ki.
Bak çok dikkat ediyor. Yavaş da sağ. Aman sakın.
Git bakayım.
Dede.
Aa bu spo'yu hiç sevmiyorum ya. Bu ne?
Dede buradan çıkma. Nasıl alacağız?
Sen şu odaları kontrol edeyim, var mı birisi?
Çabuk tak. Dede çık.
Abi boss çok ortalık ya ya. Ortaya bir daha aşağı atam atmayacağım vallahi bir süre mi?
Bu da çıkar mı? Aha. Abi. Yine eşya konmazsın.
Neyse levyeyi alamayacağım zaten. Çünkü levye baksana o ortada.
Nasıl alacağız? Dur şöyle yap.
Levyeyi almayacağım o yüzden.
Dur şöyle yapalım. Nesi lazım olur? Mavi hatta var. Mavi hattı çatıdan kaçtık geçen. Ya bu yani
Granny niye böyle yapıyor?
yani ya.
Oğlum neye? Ya bu bunlar bak bu bug'a girmiş.
Ha demek ki siz
Oğlum buraya atıyorum lan buraya. Bunlar aşağı bazen bug'a girince ortada toplanıyorlar. Bir saçma bug var yani böyle oyunda.
mavi hattı, aa mavi hattı alsaydık. Ah.
Baksanıza oğlum bu adam niye buraya gelsin ses duyunca?
O zaman mavi attı. Yapacak bir şey yok.
Abi. Kova adamı.
Abi şimdi diyeceğim ben bunu taktığım zaman görecekler ki bu bundan beni. Biliyordum var ya.
Ya abi ya.
Oğlum şu sese gelin lan artık.
Duymuyor ki bak. Ay gitmiş ha. Çabuk tak tak tak. Lan. Tak. Kaç. Of, dede geldi.
Dede vallahi korktum ha. Bu arada Handfield'da böcekli muhtemelen.
Mavi attı, mavi attı Asya.
An kaç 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 dedi, bu maskeyi çıkartı vallahi.
Ya abi ya dedi.
Ya dede senin orada ne işin var ya.
Ama burada düşüyoruz ya.
Düşersek öldük zaten. Bu arada bence bir süre en zor ya. Bir de böcek de zor. Ya şu parkur yer zor bence.
Düşme düşme düşme. Tornavida işim bitti. Maskeyi tak.
Dur takamam şimdi.
Takalizasyon götürmüştük. Hadi abi. Lütfen ya.
Neyse en azından e, şey yeşil anahtar nerede gör? Yeşil anahtar yukarıdaydı. Gel yukarı çık.
Eyvah. Dede oya bak.
Ya gö ya vallahi bununla uğraşamam arkadaşlar.
İkisi bir ses yaptım aşağı. Şöyle bir şey yaptım.
Tamam tamam bir, bir sıkıntı yok.
Şifre böyleymiş evet.
Kaçak Slendrina var.
A lan. Bir saniye. Ama bu kutu olacak ki.
Yok ya bunlar Handful eksik.
Kristal
Biz ikinci bombayı nerede gördük arkadaşlar?
biz
Mutfakta vardı sanki ya.
belki daha daha demin
Abi böceğin orada bomba varsa abi ben böceği öldürmem lazım. Böcek reis ben geliyorum aha.
Heya yürüyor.
Oğlum hepinizin burada ne işi var ya, delireceğim ya. Bir gidin Allah Allah.
Mutfakta çıkmıyor evet. Ha bu da diğer
Aha.
kahve içme. Hatta şöyle yapak.
Tam tam silahı tamamlıyor. Böceğe gideceğim hızlıca. yirmi dakika oldu abi, çok uzun oldu ya.
Hadi abi. Neyse.
Ben bu kadar kısa.
Esin çok zor.
Hatta
Oğlum ya, yemin ederim var ya dede, o kadar şanssızım ki. Ya bu adam neden oraya geliyor? Neden buraya? Oğlum kocaman
tapmışız sen.
beni bu hapishaneye attı da bende silah var. Ya öl ölmek istemem aga cidden ya. Bak dün o kadar el uğraşım. Bu sefer uğraşamam, ciddi diyorum.
Senin hatan.
Benim hatam niye bende hata ki? Anlamıyorum arkadaş. Bir de oyun inat ediyor hep şu hapishaneye atıyor. Bak ben başka hapishaneye düşmedim. Can full dedim, düşmedim. Bak bir kez ölümden dönüyoruz. Oyun gene bu hapishaneye atıyor. Aşağı oyuna üç yıldız. Oyuna üç yıldız verin. Tamam, üç yıldız. üç yıldız hak ediyor. Hatta bir yıldız lan, bir yıldız. İnat değil mi lan? Oğlum gerekirse öldüreceğim lan. Hele bir yürüme bak. Hele var ya bak. Bu silahı senin kafana atarım. Aferin Granny. Aferin Book. Devam. Gel gel abi, gel gel.
Bob hadi.
Bob Reis gelmiyor. Bundan sonra var ya, ölmek var dönmek yok hadi.
Bak abi hayır ya. O
Ödüm koptu lan.
maske maske.
Neredesin Grandpa?
Maske. Maske. Maske nerede? Acıcı buldu öldük yine.
Dedeyi de öldüreceğim, inat ettim.
Yok ya öldürmek.
Bir saniye. Ben neye gidiyorum oğlum? Ben aşağı böceğin yanına inecektim. Ha yok, ben mermi fullleyeceğim.
Eyvah.
Ah dede ah, bir beyin bırakmadın.
Abi biz. Abi ya. Olmasın ya.
Oğlum.
Abi. Üç mavini.
Biz suda geziyor.
Aman bak oraya atamayacağız ya.
Atamazsak sıçtık zaten büyük.
Attık. Attık attık.
Bir mermisi vardı zaten, sık, sıkayım dedim onda.
Aşağı düşersin ölüyor.
Abi o kadar şanssızım ki yani, bak şanssızlıkla mı size söyleyeyim mi? Allah'tan Bob gitti vallahi diyeceğim de zaten Bob ben buradan çıkana kadar Bob uyanır ki.
Bakın arkadaşlar, her şeyi geçiyorum. Tamam, her şeyi geçtim. Şunu bunu geçtim. Oğlum ben hadi dedeyi de öldüm. Hadi ona da okeyim. Peki neden hapishane? Oğlum ben bak oyunda o kadar hapishane var. Sanki var ya tek o hapishanede başka bir hapishane yokmuş gibi davranıyor bu oyun. Oyunun bana şanssızlık yapmasını geliyor. Bu arada arkadaşlar bugün video gelmeyecekti ama okullar tatil ol olmuş kardan dolayı. Dün video çektikten sonra öğrendim bunu ben. Yani aslında haftaya cuma gelmeyecek.
Silah.
Hatta yarın da video gelecek.
Ay ay.
Yarın da Extreme gelecek.
Esnı bitti.
Abi ben Extreme'i ilk defa oynayacağım bu arada, bir söyleyeyim sizlerle birlikte.
Aşağıda. Şurası kap. Bak şurası evet. Şurası evet.
Hadi abi şu tabloyu da al.
Aa bak orası lazer kapalı. Orası kapalı.
Abi ben şu dedeye inat oldum. Bu kadar inat oldum. Kimle öldüm ben? Bu falan mı öldüm?
Eyvah yeşil anahtar. Yukarıda silah nasıl atacağız?
Granny vallahi var ya.
Bir şey yapmak ne dersin? Bak.
Yakacağım beni bir gün.
Yapak mı şöyle şey?
Dur bundan ikisi.
Ya bu.
Baba baba bak bu buradaymış. İşte hain.
Gelin lan bu yersiz.
Ha bukçum çıkar mısın şuradan? Daha sonra zaten senin bir kafana silahla vuracağım. Az kalsın var bir de dokunuyordum he. Senin ne işin var bu hapishanede bir de ya? Hala bu. Ben kaçmışım zaten bu hapishanede. Sen daha buralarda geziyorsun.
Eee.
Bak var ya, ben bu arada Granny'nin geleceğini çok iyi biliyordum he. Daha önce de gelmişti. Ama var ya ben, ben oyuna cidden hatta bir yıldız vermek istiyorum abi.
Şimdi.
Çünkü şanssız bana verdiği hapishaneden dolayı.
Abi hayır ya. Olmasın dedi ya. Bak.
Ya ben sizle uğraşamayacağım. Şuraya ses yapacağım.
Evet. Silah buradan mavi at.
Ölüm falan şimdi hiç istemem.
Dedi bu da sesi duymuyor.
Mermiyi de fullleyeceğim hatta.
Siz var ya ikincisi. Senin dede var ya.
Allah'tan dede gene geliyor.
Dede gelme hayır.
Dede buraya gelme lan bari.
Dede senden tek diyeyim ben.
İntikam.
Lan oğlum.
<laughs> Silah sesine gitti. Dede hiç umursamıyor bununla ha.
Ee, sizin ikizin. Hadi abi go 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 go.
Ko Coins, coins yok.
Go koş koş. Furkan abi sen baş.
Hadi abi, hadi abi, hadi hadi abi. Kalk kalk kalk.
Çabuk çabuk. Bak. Hadi abi go go go. Maskeyi tak. Bu yeri de maskeyi takacağım.
Ta çabuk silahı da iç silah. Bitiyor mu? Hadi. Yes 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 yes. Ne oldu?
Vallahi şükür.
Ne oldu lan dedeni güveni?
Cidden. Gençler ne oldu?
Bu kubaba ne oldu?
Bugün var ya bayağı bir öldüm ha.
Az önce bu da patladı bak. Az önce bu da patladı.
Evet.
Ben
Baka kaldı la. Vay aslında öldürmeyecektim size. Cidden intikam için ha. İntikam soğuk yenen bir yemekti dede.
dede, dede de geldi dede.
Videonun başlığı şey, intikam soğuk yenen bir yemekti dede diyeceğim başlığa.
Ve Ace.
Neyse arkadaşlar video bu kadar da umarım beğenmişsiniz. Videonun sonuna erdik.
Diğer Ace'ti.
Diğer video Extreme bitireceğiz. Bu arada aşağı Slender'ın maskesi With açıkken oluyor.
Eşya koması.
Yani With Grace kapalıyken mesela D D'li Granny kapalıyken maske yok.
Di- Aşağıda aşağıda aşağıda.
Yarın inşallah Extreme bitireceğiz. Yarın da çünkü okula tatil. Neyse video bu kadar da umarım beğenmişsiniz. Videonun sonuna erdik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Ee, sağlıcakla kalın. Bay bay.